Romanya Başbakanı'nın bu ziyareti, derin tarihi bağlar var iki ülke arasında, bu anlamda da önemli.
Sayın Başbakan, kıymetli heyet üyeleri, değerli basın mensupları, sizlere en kalbi duygularımla, saygıyla selamlıyorum. Romanya Başbakanı Sayın Ciolacu ve heyetini Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyimizin ilk toplantısı vesilesiyle Ankara'da misafir etmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Kendilerine bir kez de sizlerin huzurunda hoş geldiniz diyorum. Türkiye-Romanya münasebetlerinin karşılıklı üst düzey ziyaretlerle her geçen gün geliştiğini müşahede ediyorum. Yardımcım Cevdet Bey ile Milli Savunma ve Dışişleri Bakanlarımın son dönemde Romanya'ya yaptığı ziyaretler oldukça faydalı oldu. Başbakanlığım döneminde 2011 yılında Romanya ile ilişkilerimizi stratejik ortaklık seviyesine taşımıştık. Bugün de Sayın Başbakan'la imzaladığımız ortak bildiriyle Türkiye-Romanya Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi'nin tesisini temin ettik. Mekanizmanın ilk toplantısına başkanlık ettik. Bu sayede ilişkilerimizde yeni bir tarihi dönemeci daha almış olduk. Görüşmelerimizde ilişkilerimizi kapsamlı bir şekilde ele aldık. Ekonomik ve ticari bağlar ikili münasebetlerimizin lokomotifini oluşturuyor. Karşılıklı ticaret hacmimiz 2 yıl üst üste 10 milyar dolar seviyesini aştı. Hedefimiz 15 milyar dolara ulaşmaktır. Bu doğrultuda emin adımlarla ilerliyoruz. Romanya'da faaliyet gösteren yaklaşık 19 bin Türk şirketi bu başarıya ve iki ülke arasındaki dostluğa önemli katkılar sağlıyor. Şirketlerimizin Romanya'daki yatırımları üçüncü ülkelerden gelenler de dahil edildiğinde 8 milyar dolara yaklaşmıştır. Enerji alanında işbirliğimizi artırmanın yolları üzerinde durduk. Savunma sanayi ve askeri alandaki işbirliğimiz Romanya ile ilişkilerimizin önemli sac ayaklarından birini teşkil ediyor. Hem bu alanda hem savunma sanayi işbirliğinde son yıllarda önemli bir ivme yakaladık. Romanya ile gerek ikili düzeyde gerek NATO çatısı altında ortak faaliyetlerde bulunarak bölgemizin güvenlik ve istikrarına katkı sağlıyoruz. 4 adet F-16 savaş uçağımız NATO hava polisliği görevi kapsamında Romanya hava sahasında geçtiğimiz Mart ayının sonuna kadar 4 ay boyunca görev yaptı.
Karadeniz'de kıyıdaş ve NATO müttefiki iki ülke olarak Romanya ile birlikte çalışıyoruz. Malumunuz Bulgaristan'ın da katılımıyla Karadeniz'de mayın karşı tedbirleri görev grubunu ihdas ettik. Terörle mücadelede görüşmelerimizin gündeminde yer aldı. PKK ve FETÖ gibi terör örgütleriyle mücadelede Romanya'dan beklentilerimizi Sayın Başbakan'la paylaştım. Romanya'da yaşayan Türk ve Türk-Tatar toplumlarını aramızdaki dostluk köprüsü olarak görüyoruz. Soydaşlarımızın Romen toplumuyla uyum içinde yaşamalarından memnuniyet duyuyoruz. Buna imkan sağlayan Romen makamlarına teşekkür ediyoruz. Romen vatandaşlarının ülkemize kimlikle seyahatini mümkün kılacak düzenlemeyi hayata geçirdiğimizi bu vesileyle duyurmak istiyorum. Bu şekilde beşeri münasebetlerimizin artacağına inanıyoruz. Sayın Başbakan'la bölgemizde ve dünyada yaşanan gelişmeler hakkında da fikir alışverişinde bulunduk. Tabii bunların en başında Gazze ve işgal edilmiş Filistin topraklarında yaşanan İsrail zulmü geldi. İsrail mezaliminin durdurulması ve Filistinli kardeşlerimizin güvenliklerinin teminat altına alınmasında uluslararası camianın sorumlulukları ortadadır. Ancak buna rağmen katliamın önüne geçecek adımlar halen atılmıyor. Netanyahu ve gözü dönmüş hükümeti kendi vatandaşlarının güvenliğini tehlikeye atma pahasına soykırım politikalarına devam ediyor. Buna artık bir dur denilmesi gerekmektedir. Müttefikimiz Romanya'nın da bu konuda sürdürülen uluslararası çabalara gereken katkıları vereceğine inanıyorum. Görüşmelerimizde Ukrayna'da 3. yılına giren savaşın gidişatını da ele aldık. Türkiye savaşın başlangıcından bu yana çatışmaların sona erdirilmesi, küresel gıda güvenliğinin temini ve Karadeniz'deki seyr-ü sefer emniyetinin sağlanması konusunda önemli katkılar sundu, sunmaya devam ediyor. Değerli arkadaşlar, NATO müttefikimiz, stratejik ortağımız ve Karadeniz'den komşumuz Romanya ile ilişkilerimizi ülkelerimizin menfaatleri doğrultusunda ileriye taşımak için çalışmaya devam edeceğiz.
Bu düşüncelerle sözlerime son verirken konsey toplantımızda aldığımız kararların ve az önce imzaladığımız anlaşmaların hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bundan sonraki toplantımızı da inşallah Bükreş'te gerçekleştireceğiz. Sayın Başbakan'a ve heyetine ziyaretleri için tekrar teşekkür ediyorum.
Domnule președinte
Sayın Cumhurbaşkanı
Erdogan, doamnelor și domnilor reprezentanți ai cabinetelor României și Turciei,
Erdoğan, Sayın Bayan ve Bayanlar, Romanya ve Türkiye hükümetleri temsilcileri, değerli basın mensupları, bugün Romanya hükümetindeki meslektaşlarımla birlikte Ankara'da bulunmaktan memnuniyet duyuyor.
distinși invitați și reprezentanți ai mass media, mă bucur să fiu la Ankara alături de colegii mei din Guvernul României. Și vreau să-i mulțumesc domnului președinte Erdogan pentru această invitație.
Bu davetleri için Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkür etmek istiyorum.
Cu siguranță, astăzi asistăm la cel mai important moment în relația dintre România și Turcia de la stabilirea parteneriatului strategic dintre țările noastre în 2011.
Kesinlikle bugün 2011 yılında ülkelerimiz arasında stratejik ortaklığın tesis edilmesinden bu yana Romanya ve Türkiye arasındaki ilişkilerde en önemli ana tanıklık ediyoruz.
Și spun acest lucru pentru că prin formalizarea Consiliului de Cooperare Strategică la nivel înalt am putea practic să organizăm prima ședință comună de guvern dintre România și Turcia.
Çünkü Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi'ni resmileştirerek Romanya ve Türkiye arasındaki ilk ortak hükümet toplantısını fiilen gerçekleştirmiş olduk.
Este un mare pas înainte, un pas care va apropia și mai mult statele și națiunile noastre, atât în plan strategic, cât și economic și social.
Bu ileriye doğru atılmış büyük bir adımdır. Ülkelerimizi ve uluslarımızı stratejik, ekonomik ve sosyal açıdan birbirine daha da yakınlaştıracak bir adımdır.
Și aici aș vrea să-l felicit pe domnul președinte Erdogan pentru această inițiativă.
Ve burada Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı bu girişimden dolayı tebrik etmek istiyorum.
Suntem onorați că România își capătă astfel locul bine meritat și este recunoscută oficial ca o țară de interes principal pentru Turcia.
Romanya'nın böylece hak ettiği yeri alması ve Türkiye'nin öncelikli ilgi alanına giren bir ülke olarak resmen tanınmasından onur duymaktayız.
De altfel, președintele Erdogan este un lider cu viziune care a știut întotdeauna care îi sunt prietenii adevărați.
Cumhurbaşkanı Erdoğan gerçek dostlarının kim olduğunu her zaman bilen vizyoner bir liderdir.
Iar România a răspuns pe măsură, astfel încât astăzi vorbim de Turcia ca fiind principalul nostru partener economic pe care îl avem în afara Uniunii Europene.
Romanya'da buna uygun bir şekilde karşılık verdi ve böylece bugün Türkiye AB dışındaki ana ekonomik ortağımız, NATO'daki en önemli müttefiklerimizden biri, stratejik bir bölgesel ortak ve iyi bir komşu ve dost olduğunu söyleyebiliyoruz.
E unul dintre aliații noștri cei mai importanți în NATO, un partener strategic în plan regional și un bun vecin și prieten. Și insist pe ideea de prietenie pentru că, dincolo de orice, cred că asta a legat cel mai mult națiunile noastre de-a lungul timpului.
Ve dostluk kavramı konusunda ısrar etmek istiyorum çünkü her şeyin ötesinde uluslarımızı zaman içerisinde birbirine en çok bağlayan şeyin bu olduğunu düşünmekteyim.
Atunci când a fost nevoie, România a răspuns prezent și a fost alături de Turcia.
İhtiyaç duyulduğunda Romanya anında karşılık verdi ve Türkiye'nin yanında yer aldı.
Anul trecut, după acel cutremur cumplit, românii au fost aici din primele clipe și au ajutat la salvarea de vieți omenești.
Geçen yıl o korkunç depremin ardından Romenler ilk andan itibaren biz varız dediler ve hayat kurtarmaya yardımcı oldular.
Astfel de momente de solidaritate profundă ne aduc astăzi în punctul de a vorbi despre o dezvoltare fără precedent a relațiilor dintre statele noastre.
Böylesi derin dayanışma anları bizi bugün ülkelerimiz arasındaki ilişkilerinin benzeri görülmemiş bir şekilde geliştirildiğinden bahsedebileceğimiz bir noktaya geldi.
Doamnelor și domnilor, vreau să-i mulțumesc, la rândul meu, președintelui Erdogan pentru gestul deosebit pe care l-a făcut față de cetățenii români.
Sayın bayan ve bayanlar, ben de Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Romanya vatandaşlarına yönelik yaptığı bu özel jest için teşekkür etmek istiyorum.
Prin decizia de astăzi, românii care vor dori să călătorească în Turcia o vor putea face doar cu buletin, nefiind nevoie de pașaport.
Bugünkü kararla birlikte Türkiye'ye seyahat etmek isteyen Romenler bunu sadece kimlik kartlarıyla yapabilecek ve artık pasaporta ihtiyaç duyulmayacaktır.
Știm foarte bine că mulți români preferă Turcia ca destinație turistică și cred că acest lucru va ajuta foarte mult.
Pek çok Roman vatandaşının Türkiye'yi bir turist hedefi olarak tercih ettiğini çok iyi biliyoruz ve bu kararın buna çok faydası olacağını düşünüyorum.
O altă decizie foarte importantă, de mare impact pentru fermierii români, se referă la reluarea exporturilor și tranzitului de carne și animale de vin în Turcia.
İkinci olarak Roman çiftçiler için büyük önem taşıyan bir başka karar da Türkiye et ve canlı hayvan ihracatının ve transit geçişinin yeniden başlamasıyla ilgilidir.
Este o oportunitate uriașă pentru producătorii români de a avea acces la o piață imensă, dar în același timp vom putea stabili rute comerciale solide și cu alte zone de interes din regiune și Orientul Mijlociu.
Bu Romanyalı üreticilerin büyük bir pazara erişebilmeleri için büyük bir fırsat. Aynı zamanda bölgedeki ve Orta Doğu'daki diğer ilgi alanlarıyla sağlam ticaret yolları kurabilecekler.
Avem nevoie de astfel de măsuri pentru a ne atinge obiectivele ambițioase pe care ni le-am propus în plan economic.
İddialı ekonomik hedeflerimize ulaşmak için bu tür tedbirlere ihtiyacımız vardır.
Am depășit anul trecut 10 miliarde de dolari în ceea ce privește schimburile economice, dar împreună ne-am stabilit o țintă ambițioasă de 15 miliarde de dolari pe care să o bifăm în următorii ani.
Geçen yıl ticarette 10 milyar doları aştık ekonomik hedef ilişkiler konusunda. Fakat birlikte önümüzdeki yıllara 15 milyar dolar gibi iddialı bir hedef belirledik.
Iar acest lucru îl putem face doar dacă vom continua să încurajăm prezența companiilor turcești pe piața din România, în oglindă cu o reprezentare mai solidă a firmelor românești în Turcia.
Bunu da ancak Türk şirketlerinin Romanya pazarındaki varlığını teşvik etmeye devam ederek ve Romen şirketlerinin ayna olarak Türkiye'de daha güçlü bir şekilde temsil edilmesini sağlayarak başarabiliriz.
În mod special, aș dori să menționez două domenii de interes major pentru România.
Özellikle Romanya'nın büyük ilgi duyduğu iki alandan bahsetmek istiyorum.
Primul vizează o cooperare mai strânsă la nivelul industriilor noastre de apărare.
Bunlardan ilki savunma sanayilerimizde daha yakın işbirliği ile ilgilidir.
Firmele românești de profil au demonstrat deja că pot face față solicitărilor în ceea ce privește producția de pulberi, obuze, armament și diverse componente specifice.
Romen firmaları obüs, silah ve çeşitli özel bileşenlerin üretimine yönelik talepleri karşılayabileceklerini zaten kanıtlamışlardır.
Avem contracte solide cu partea turcă în ceea ce privește dronele Bayraktar și autovehicule tactice blindate Otokar.
Türkiye ile Bayraktar insansız hava araçları ve otokar zırhlı taktik araçları için halihazırda sağlam sözleşmelerimiz var.
Dar consider că putem stabili o formulă de parteneriat prin care să realizăm acel transfer tehnologic și de know-how prin care companiile românești să poată produce în România aceste componente.
Ancak Romen şirketlerinin bu bileşenleri Romanya'da üretebilmeleri için teknoloji ve know-how transferlerine yönelik bir ortaklık formülü oluşturabileceğimize inanıyorum.
În al doilea rând, am discutat astăzi cu domnul președinte Erdogan despre oportunitățile uriașe pe care le avem în domeniul energiei.
İkinci olarak bugün Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan ile enerji alanındaki büyük fırsatları ele aldık.
Turcia este principala noastră opțiune pentru aprovizionarea cu gaze, fie din Caucaz, fie prin stații LNG.
Türkiye gerek Kafkasya'dan gerekse doğal gaz istasyonları aracılığıyla gaz tedariki için ana seçeneklerimizden biridir.
În același timp, țările noastre sunt și producători de gaze și dispun de avantaje certe pe harta rutelor viitorului.
Aynı zamanda ülkelerimiz gaz üreticisidir ve gelecekteki güzergahlarının haritasında belirgin avantajlara sahiptir.
Astfel, am agreat constituirea unui grup de lucru comun România-Turcia, care să evalueze posibilitățile prin care putem dezvolta cooperarea și în domeniul conectivității, dar și în domeniul energiei Regenerabile și a celei nucleare.
Bu nedenle yenilebilir ve nükleer enerji alanlarının yanı sıra bağlantı alanında da işbirliğini geliştirme olanaklarını değerlendirmek üzere ortak bir Romanya-Türkiye Çalışma Grubu kurulması konusunda mutabık kaldı.
Doamnelor și domnilor, atât România cât și Turcia au investiții importante în energie în Marea Neagră.
Sayın bayan ve baylar, hem Romanya hem de Türkiye'nin Karadeniz'de önemli enerji yatırımları bulunmaktadır.
De aceea este foarte important ca țările noastre să acționeze împreună pentru asigurarea securității în Marea Neagră și protejarea acestor investiții.
Dolayısıyla Karadeniz'de güvenliğinin sağlanması ve bu yatırımların korunması için ülkelerimizin birlikte hareket etmesi büyük önem taşımaktadır.
În acest sens, vreau să salut faptul că în scurt timp va fi operaționalizată acțiunea de deminare în Marea Neagră, desfășurată în comun cu forțele navale din România, Turcia și Bulgaria.
Bu bağlamda Karadeniz'de Romanya, Türkiye ve Bulgaristan Deniz Kuvvetleri tarafından ortaklaşa yürütülen mayın temizleme faaliyetlerinin yakında faaliyete geçecek olmasını memnuniyetle karşılıyorum.
Este pentru prima dată când aliații riverani la Marea Neagră iau decizia de a rezolva în comun o gravă problemă de securitate și de siguranță a transportului naval.
Karadeniz'e kıyısı olan müttefikler ilk kez ciddi bir güvenlik ve nakliye emniyeti meselesini ortaklaşa ele alma kararı almışlardır.
De altfel, contribuția Turciei la securitatea regională a fost esențială. Și aici vreau să-l felicit pe domnul președinte Erdogan pentru leadership-ul și viziunea de care a dat dovadă.
Ayrıca Türkiye'nin bölgesel güvenliğe katkısı da son derece önemli olmuştur ve burada Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı gösterdiği liderlik ve vizyon için tebrik etmek istiyorum.
Eforturile remarcabile ale Turciei au făcut posibil acea înțelegere de tranzit a cerealelor ucrainiene prin Marea Neagră, acest efort fiind ulterior preluat de către România.
Türkiye'nin olağanüstü çabaları daha sonra Romanya tarafından devralınmış olan Karadeniz üzerinden Ukrayna tahil transit anlaşmasını mümkün kılmıştır.
Îmi doresc ca România și Turcia să acționeze în continuare împreună, atât în ceea ce privește asistența acordată Ucrainei, cât și în ceea ce va însemna implicarea în reconstrucția după război.
Romanya ve Türkiye'nin hem Ukrayna'ya yardım konusunda hem de savaş sonrası yeniden yapılanma sürecine dahil olma konusunda birlikte çalışmaya devam etmelerini umuyorum.
Am discutat cu domnul președinte și situația din Orientul Mijlociu și suntem de acord că în Gaza ne confruntăm cu o tragedie umană.
Sayın Cumhurbaşkanı ile Orta Doğu'daki durumu da ele aldık ve Gazze'de bir insanlık trajedisiyle karşı karşıya olduğumuz konusunda hemfikiriz.
Este datoria noastră, ca oameni, în primul rând, să asigurăm asistența umanitară în fâșia Gaza și să contribuim la stoparea pierderilor de vieți omenești în rândul populației civile.
Gazze şeridinde insani yardım sağlamak ve sivil can kayıplarını durdurmaya yardımcı olmak her şeyden önce insan olarak bizim görevimizdir.
De asemenea, l-am asigurat pe domnul președinte Erdogan că România va continua să faciliteze dialogul dintre Turcia și Uniunea Europeană, atât ca stat candidat la aderare, cât și ca partener cheie al Uniunii Europene în multe domenii importante.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ayrıca Romanya'nın Türkiye ile Avrupa Birliği arasında hem aday ülke hem de AB'nin pek çok önemli alanda kilit ortağı olarak diyaloğu kolaylaştırmaya devam edeceği konusunda söyledim.
Doamnelor și domnilor, îmi exprim convingerea că succesul acestei prime ședințe a guvernelor noastre va deschide calea pentru dezvoltarea parteneriatului nostru strategic.
Sayın Bay ve Bayanlar, hükümetimizin bu ilk toplantısının başarısının stratejik ortaklığımızın gelişmesinin önünü açacağına inanıyorum.
Vreau să vă mulțumesc membrilor celor două delegații pentru că au făcut posibilă încheierea documentelor de astăzi, care vor da și mai multă substanță colaborării bilaterale.
İkili işbirliğimizi daha da güçlendirecek olan bugünkü belgelerin imzalanmasını mümkün kıldıkları için iki heyet üyelerine de teşekkür etmek istiyorum.
Îmi doresc, domnule președinte, să vă avem în scurt timp oaspete la București, alături de miniștrii dumneavoastră, pentru a organiza următoarea reuniune a guvernelor noastre.
Sayın Cumhurbaşkanı, sizi ve bakanlarınızı hükümetlerimizin bir sonraki toplantısını düzenlemek üzere en kısa zamanda Bükreş'te misafirimiz olarak ağırlamayı umuyor ve sabırsızlıkla bekliyorum.
Vă mulțumesc încă o dată.
Tekrar teşekkür etmek istiyorum.